Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ressamdan kaçış oynayacağız. Yalnız bu ressamdan kaçılır mı bilmiyorum, bence kaçılır. Hatta ben şu... Beni boya diyecektim, ben kendim boyandım bile. Ben şu... Arkadaş şimdi şu kovaları al, camı kır. Şu açmayacağım anne. Ne? Ya bu video sizden tam tam ne kaç like isteyeyim? 220 like bekliyorum. Bu videoya 220 like gelirse ressamlardan daha çok kaçacağız. Tabii ben oyunlarını bulabilirsem. Gel buraya ressamcık. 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 Şapkanı ver yoksa var ya senin o testere dişlerini keserim. Şurada para var. Neyse. Neyse. Ve biz hemen başlayalım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Şöyle gidelim. Madem bununla boyuyorsun. Madem yeşil kovayla boyuyorsun. Yeşil kovayı ve resim fırçasını niye boyaya atıyorsun? Ne? Ben burada çok hile yap. Hileciyim ben. Orada orada. Yanlışmış. Arası ne? Oğlum bak. Ben olmasam ölecektin. Vallahi ben olmasam ölecektin ya. Bak. İyi ki değil mi? İsteseniz bu kadar güzel bir şekil yapamazsınız. Para. Oyunda en az 10 tane para var. Bunları toplayacağız. Ben parkur yeteneklerim çok iyi ayrı. Bu denemeydi. Ayrıca Roblox'ta ben parkur yeteneklerim çok iyi. Bıdı bıdı. Havalandırmayı kırmadan gittim ya. Bu ne saçmalıktır arkadaş.
Ressamla su ve ördeğin ne alakası? Dünyanın en kolay parkurunu geçemiyor ya. Bari şunu alayım. Ne arayayım? Bu testere dişli değil mi? Ben şu deliklerden kaçsam olmuyor. Iy, ağzı sulanmış. Lazer ne işi var bunun ağzının içinde? Lazer değil de o ne? Çok saçma. Bu ne? Ne? Küçük. Bu ne? Geç. Geç. Küp. Hiç ısırmadan ye. Bunun midesinde lazer sisteminin ne işi var? Kesin şu ketçap diye sıktıkları da lazerdir he. Heh, bir lazer sistemi daha. Bakın bunda taktik bu. Taktik teknik ölmek. Benim en iyi taktiğim ölmek. Ben gideceksiniz lazer pat ölecek. O kadar geldi madem niye ölüyor? Şop. Ama şuradan kanca bir IP. Balon ver ya. Ben bir şey istemiyorum markadan. Şimdi her şey Robux'ta zaten. Hoş. İhtiyacım olan ölmek ya. Bu karakterleri de niye yap? Bu Robux kullanıyor. Teşekkürler. Oğlum bir geçemedim şuraya. Böyle böyle mi geçeyim? Böyle daha iyiymiş. Tamam. Sonunda. Bu kadar kemiği nereden buldun sen? Çık çık mı? Kemiğinin içine girdim. Kemikler takır takır düşer artık. En iğrenç yerlerden çıkarıyorsunuz bizi ya. Kokudan öldük, gördünüz mü? Kokudan öldük. Kokudan öldük ya. Kokudan vallahi ölüyoruz. İğrenç. Hop. Hop hop hop. Hop hop. Tamam.
Bunun poposu nerede? Galiba poposu cammış. Oğlum. Bak madem şu şey yaptık. Poposundan çıktık. Niye orada orman gözüküyor? Birazcık iğrenç oldu ama ne? Dünya en iğrenç duyuru olur bu da. Geç sen mi? Ne biçim bir şeyse. Koş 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 koş. Tamam. Yeter, ben kaçmıyorum. Ben boya yapıyorum. Nasıl olmuş? Çiftleştirdim. Ya çiftlik kurdum. Ya şuradan bana iki tane boya şeysi versene, tablo. Şu güzel. 4 tane verdin ama neyse fazla. Bir şey. Ben gidiyordum, bu harbi beni aynı iskelet yapacak. Bu ne? Ya madem niye kaçmama izin veriyorsun? Şunu da al. Bu bir dakika. Bizdeki kemikte 5 tane kemik var. 6 tane de olabilir, ben bilmiyorum. Çok saymadım. Burada lazer sisteminin ne işi var? Galiba şuradan gelmiş. İsteseniz bunu yapamazsınız ya. Bu şekli yapamazsınız ya. Ninja gibi olduk ya. Ninja video yayında olacak. Tabii bundan önce yolumu karıştırdım. Bir türlü geçemedim. Parkurda iyiyim. Bakın kanıtlayacağım onu size. Kanıtlayacağım. Gördünüz mü? Kanıtladım. Bana alkış. Arkadaşım gel kapıyı açayım. Şunda. Demek ki daha altın çıkacak karşımıza. Şöyle gidelim. Hop hop.
Hem. Hiçbirini oynamayacağım. Şöyle gidemiyorum. Kırmızı YouTube'un rengi kırmızı şun. Hop. Hop. Anne ben geldim Selin. Açsana kapıyı. Madem kapıyı açmıyorum ben de buradan giderim. O zaman dede ben geldim. Kapıyı açar mısın, koruma yapmış bir de. Benim çekicim yok mu ya? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz ve daha fazla bu tür videoların gelmesi istiyorsa bu video siz lan 220 like, bu video 220 like gelir. Eğer bu video ya 220 ya arkadaşım bir şey söyleyeceğim. İnsan bir şey söyletirmiyor bunlarda. Eğer bu video 200 bin like gelmez, 200 bin değil, 220 like gelmezse, 220 like gelmezse ben buradan kendime tabii şimdi gelme. O yüzden dilenci oldum galiba. Çöp kutularına düştüğüme göre iyidir. Bay bay.